Hukuk bu kurdi hanin zaman gelo suyce. Bu kurdi ahaftın an xabat kırın suje. Tahsilu nahan da de nafçaya diyar Vakte helbijartın ahreme de -hel fikri aytan, bu kurdi iş gelip ulumitinga bu kurdi xadıda nas kırne. Savcılık halice der hak evi de dava vedike u fikri ayıtan ceza duxer. Piştvi bir yarı parizer evi seri ledi de dadgeye anayasay. Dadge ana sedbe ceza karna bu kurdu hayfada kirin u bu kurdu kari hay kirin destrejia mafem rovane Dadge asa der haqqi fikriye aitinde bir yara azadiya hay ifade hati ihlal kirin de Kurdi ahaftin u xabat ne suje Çit bi aram tigran be khamlu revşe şerin u xeşe şerun u zamanı kurdi Bebinin xeşe Bebinin kurdi